Burası No yirmi üç, hepiniz hoş geldiniz. Santrafor maçın adamı. Bir önceki bölüm e, Ponomarenko'ya vermeyi unutmuşuz. Onu vererek başlıyoruz beyler. Maçın adamı seçilmişti. Tabii son maçta yenilmiştik. O maçta değil. Ondan önceki maçta. <laughs> Portsmouth'ta güzel bir mağlubiyet aldık Portsmouth'tan. E, iyi takımmış. Ligin en az gol yiyen takımı. Hiç bir gol atamadan yenildim. O maçtan da çok ders çıkardım. Dribbling. Güzel. Ponomarenko'ya artı üç dribbling verelim bir önce. yetmiş birmiş driblingi. yetmiş dört oldu. Şimdi neye geçiyoruz? Bölümün oyuncusu Agah seçildi beyler bayanlar. Hepinize teşekkürler. Onunla ilgili de ufak bir açıklamam olacak size. Bazı yorumlarınız var. E, mutlaka cevap vermem gerekiyor ama şimdi değil. Birazdan vereceğim. Bakalım Agah'a ne veriyoruz artı beş? Onu bir görelim. Trade Plus'ı geçtik. Sprint hızı güzel, hızlanma güzel. İkisi de olur. İkisi de olur. Hızlanma daha iyi ama. Aynen, bizim bir anda çalım atabiliyor, hızlanabiliyor olmamız çok iyi abi. Devam. Hızlanma artı beş. Oğlumun hızlanması yetmiş altıymış. Şöyle yaptık. seksen bir artı yedi. Maşallah. Bu ligin üstüne çıktı galiba bir tık. Bir de geçen bölüm unutmuşuz ama artık onu unutmuş olarak kalalım. Onu yerine bir daha yapmayacağım. İyi bir şey, kötü bir şey beyler bayanlar. Geçen bölüm hakikaten niye kaynadı arada? Böyle başta çok unuttuklarımı verince arada bir iyi bir şey, kötü bir şey kaynadı galiba. Stoper Da Silva'mız. Güzel. Ona iyi bir şey, kötü bir şey. İnşallah kötü bir şey gelmez. Defansta zaten sıkıntılıyız. Bakalım neyine iyi bir şey, kötü bir şey gelecek. Onu da bir seçelim. Sonra iyi mi kötü mü ona karar vereceğiz. Daha doğrusu çark karar verecek. Sprint hızı, hızlanma olur abi. Hızlanma olur çünkü yakalayamıyoruz. Bazı adamları yakalayamıyoruz. Gerçi bunun pro-, sorun yani temeli e, hızlanmayla değil de çok önde basıyor olabiliriz. E, dolayısıyla adamlar hani kanat değil de sonuçta o kadar hızlı olamazlar. Tamam, hızlanmaya iyi bir şey mi kötü bir şey mi? İyi bir şey kötü bir şeyimizi açtık. Bakalım ne gelecek? Şöyle artı on beş bir şey gelse var ya hızlanmasına. Mükemmel olur, mükemmel. Ev ya da araba aldı. Onun artı kaçtı o ya? E parası var tabii. Artı beş. Hızlanma artı beş. Tüh ya. Olsun, yine kötü bir şey gelmediğine şükredelim de. <laughs> Hızlanması altmış beşmiş. Bizim lige göre normal aslında. Şimdi yetmiş oldu. Ee, bir tık daha bu bölüm bize yardımcı olabilir. Çünkü aklımda bir şeyler var beyler. Öncelikle beyler şunun bir açıklamasını yapayım. Ee, Agah'ın kayrıldığını, kayırdığımı onu düşünen arkadaşlar var. Arkadaşlar ben Agah'ı kiraladım. Takımdan gönderdim. Kayıracak olsam e, oynatırım. Ee, sadece onun güzel oynadığı yerleri koyarım ve derim ki yani Agah mükemmel oynuyor. E, siz de gördüğünüz yerlere inanırsınız doğal olarak ve dersiniz ki Agah iyiymiş. Ama ben bu çocuk kötü oynuyor diye kiraladım. E, potansiyeli de var, gitsin gelişsin dedim vesaire. Geldikten sonra iyi şeyler de yaptı. Hakkını yemeyiz beyler. Bizim takımda adalet çok önemli. Bu bir, kayırma yok yani. İkincisi de e, şimdi dörtlü defansa dönmekle ilgili yorumlarınızı gördüm bir önceki bölümde. Hepinize teşekkür ederim. E, bu bölüm bizim için karar bölümü olacak. Şimdi ben şunda kararsız kaldım. Acaba ben mi üçlü defansı beceremiyorum yoksa şu anda bulunduğumuz ligde oynadığımız takımlara karşı üçlü defans işlemiyor mu? Bunun kararını bu bölüm vereceğiz. Ben inanılmaz dikkatli oynamaya çalışacağım üçlü defansta. Ee, bakalım çalışırsa, az gol yer, golümüzü atarsak falan e, diyeceğim ki tamam üçlü defans çalışıyor, dönmeye gerek yok. Takımı güçlendirmek için transfer yaparız.
Ee, ama baktık hakikaten ben çok dikkatli oynamama rağmen hiçbir şey olmuyorsa demek ki bu taktikte sıkıntı var deriz. Agah dön oğlum şöyle. Aldık hemen. Attım şöyle. Ah dışarı gitti Piple. Açın kötüydü oğlum. Neyse. Hiç yoktan bir pozisyon yarattık ya. Alamadık ya. Herif oha. Ona verme işte ya. Ulan var ya yiyorduk gene ya. Çok güzel defans. Düşürebilirdik onu. Dışarı attılar. Charlton on ikinci beyler. Fena oynamıyorlar. Yani iki tane yiyebilirdik çok net. Çok güzel defans. Nereye verdin Şimşek ya? Yapma oğlum. Little kurtardı bizi. Hatalar üstüne hatalar ya. Ya bunun üçlü defansla alakası yok gibi. Dörtlü de olsak bu hatayı yapabiliyorsun da. Aha. Vur ileri dedim. Ne kadar ileri vurdun maşallah. Şöyle attık. Çok güzel top. Ponomarenko yürüyebileceğim mi oğlum? Olmadı. Çok güzel defans. Derken içeride bomboş adamlar var. Aldık mı? Alalım artık. Bir karambol yaşanıyor. Evet pasımız harikaydı. Oğlum offside'ı bozuyorsunuz ya. Şut geldi. Gene Little. Finley Little el var hocam. Neyse gidiyoruz. Ver hocam. El var. İndirdik. Ben de gol pozisyonu yakalarım ama acımam ha. Çok iyi pas. Şut gelmez. Pas gelir şimdi gelir. Tamam Little alır onu. Bir daha Little. Zıpla oğlum. Aferin. Agah'a doğru ama. Şöyle bir şut. Kaleci iki hamlede. Peki. Okamoto vurdu. Geri bitti. Little hariç herkes inanılmaz kötü. İleri attığımız fena değil. Agah, Banks, orta sahalar falan da kötü. Bir değişiklik yapalım abi. Bana çalışkan adam lazım şu an. Banks'in yerine artık bir Akinola diyelim. Ee, sağa da şeyi alacağım beyler ya. Duffy de çok etkisiz kaldı. Ünlemden midir nedir? Adam eksi üç ile oynuyor. Şöyle bir Alice daha diyelim. Clarkson sen de bir gir oğlum. Sana da bir şans vermiş olalım. Overall'ın yetmiş dört ya. Gözüme batıyorsun overall'la. Güzel top çevirdik. Agah da geliyor musun oğlum? Çok iyi pas Agah'tan. Ah Ponomarenkom ya. Bu asistleri yeme oğlum ya. Zaten zar zor geliyoruz. Çok güzel girdik. Kaymam lazım. Düşürdüm. Eyvah eyvah kırmızı kart.
Vallahi kırmızı kart beyler. Yapacak hiçbir şey yok. Ben topu almak için bastım, adama denk geldi. Ulan Da Silva ne güzel de artı beş almıştın hızlanmana be oğlum ya. Beyler forvetlerden birini keseceğim. Biz tek forvet oynamaya alışkınız. Pipli seni kesiyorum. Bu maç yok gibisin oğlum. Böyle Dunkley'i ortaya koydum ama bir dakika. Defansı en güçlü kim abi? Dunkley'nin hızı kırk dokuz ya. Tam kenarlarda oynayamaz. Dunkley merkezde oynayacak. Böyle devam. Ponomarenko'mla gol bulmaya çalışacağım. Hadi. Al işte. Neyse ki dışarı vuruyorlar. Vallahi onlar da bitiremiyor ya. Bitiricilik problemi var. İki takımda da şu an için. Gene dışarı vurdular. Rahat bırakmadık gerçi orada da. Abi bir gol alalım şu maçı, atalım şu maçı alalım ya. Çok iyi top. Clarkson bir kontrol bu oğlum. Hah aldık. Alacak mı? Alamadık. Akinola. Aga. Yemedi abi. Ponomarenko da bulduğu zaman yapıştırıyor abi ama girmiyor işte. Clarkson. Hadi be oğlum. Ama bir şey oldu. Penaltı çaldı. Oğlum bunun neyini avantaja bıraktı? Penaltıysa penaltıdır. Burada avantaj mı olur ya? Ne yaptı onu da anlamadım. Gerçi eliyle mi değdi? Eliyle değdiyse direkt çalması lazım. El abi ya saçmalıyorsun oyun ya. Ponomarenko at bir, bunu bitir işi. Hadi. Çok iyisin be oğlum. on kişi getirdi bize, üç puan için gol attı herif. Helal olsun. Devam. Öyle alırlar diyecektim. Ben de ben de ulan çıkmadı mı? Karambole bak ya. Öyle gelirler. Ali Seda. Hızını kullan oğlum. Oy! Ali Seda! Sonradan girip neler yaptın oğlum? on kişi takımı şaha kaldırdın. Helal olsun be. İşte böyle yedeklerden böyle verim alınır. Koçum benim. Kendi alanını kendi yarattı. Boşluğu bulunca da yapıştırdı. Hoca bitirme. Alabilirsek mükemmel. Ama alamadım. E, bir tık daha bir pır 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 bir forvet lazım bize ama Ponomarenko da hızlanacak tabii. Onun potansiyeli yüksek, güzel. iki sıfır aldık. Oy, maçın adamına gel bak. <laughs> Filmin adı dokuz nokta iki. Gol yemeyen maçta geçirdi koçum benim. Alice daha çok iyi. Anderson iyi. Banks kötüydü, çıkardık. Akinola daha iyi oynamış. Agah yediye doğru toparlamış. Okamoto kötüymüş. Clarkson da fena değil. Bir sonraki maçları görev alabilirim hocam reytingi bu. <laughs> Da Silva kırmızı kart gördü. Bir sonraki maç gene Dunkley ile oynayacağız. E tamam devam. Beyler on birinci Rotherham beş maçta sadece bir galibiyet alabilmişler ama Ee, bunlar dar oynuyorlar ama tiki taka oynamıyorlar. Standart oynuyorlar. Ya benim de tiki takaya bir dönesim var ki hiç sormayın ya. Bizim kadroda bu ofansif orta sahada Dobra'yı deneyeceğim beyler. Hızı seksen bir artık sür. Yani en hızlı ofansif orta sahamız olabilir. O yüzden onu bir deneyeceğim. Orada hız mı önemli? Bunu da görmüş oluruz. Alisada ilk on biri kaptı abi Daffy'den. Yapacak bir şey yok. <laughs> Dunkley'i zaten biliyorsunuz kırmızı kartlı bizim Da Silva'nın yerine oynayacak. Bakalım. Bu arada şeyin formaya bakar mısın Rotherham'ın? Arsenal'le oynuyormuş gibi hissettim. <laughs> Karışacak. Şunu bir değiştirelim. Biz şunu giyelim de onlar da şunu giysin. Ulan bu da karışır ya. Ah, Lidl için çark çevirmedim. Neyse tamam çeviririz. Agah hızını kullanarak bir şeyler yapıyor Agah. Verdi pasını. Yerden çevireyim dedim, olmadı. Hata devam ediyor gibiyiz. Çok güzel. Aliseda al oğlum. Vay Aliseda. Aynı gol mü? Agah bak. Oğlum bu kadar yavaş ayağının dışıyla. Çok teknik bir gol. Aferin oğluma. Aferin. yirmi üç numaram ya. <laughs> Arkadaşlar da üstüne çıktı. Oğlum inin çocuğumun üzerinden. Kalecinin beklemediği anda mı vurdu? Ne yaptı? Çok yavaş ve gol yani. Bak abi beklemiyormuş. Kaleci beklemiyormuş gibi geldi bana. Yani vurabileceği en hızlı şekilde vurmak isteyince böyle bir vuruş çıkarmış. Aferin oğluma. Seninle başlayan ataklar müthiş oluyor. Vuramadım ama faul var. Çok güzel. Sarı kart. Peki nerede faul var? Ha, Ali Seda yapılmış. Oo, iyi sakatlamamış ha. Bakayım vurup tam vurulacak yer. Tamam.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Declan Rice sen kimsin? <laughs> Declan <laughs> Beyler. Of. Declan Rice gibi atmışız hakikaten. Bu arada bir maçta iki frikik atma şeyimiz var. Declan Rice'ın biliyorsunuz attığı iki golden sonra Arsenal'de. Ee, ona yaklaşırsak ne hala? Yaklaştık şu an, atabilirsek ne hala? Ulan bir frikik daha olsa var ya, Ponomarenko yapıştıracak gibi görünüyor ama. Ali Seda al oğlum. Ali Seda. Ali Seda ne oldu beyler? Ya bu Rotherham'ı ben... <laughs> Rotherham'ı çıtır çıtır yiyorum. Hadi bakalım.
<laughs> Bak kaç bölümdür şanssızım şanssızım diyorum. Bu, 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 bu hakikaten bir şanstı. Önümde kaldı top abi. Baksana. Kötü dedim, adam güzel şut çıkardı. Helal olsun. Ulan gol yemem. Ya dört dört attığımız takımdan da gol yememeliyiz ya. Pipli geldi. Müdahale etti orada. Bak bak hareketlere bak. Hayır be. Oy çok şanslıyız. Al onu Little. Güzel orada <laughs> Dunkley'i de yıktın ama. Babacım önünü boşaltıyor ya. Agah senin buralarda ne işin var oğlum ya? Vuramadık. Agah çok içeri sokulmaya başladı beyler. İlginç. Attığı golde de onu diyecektim de unuttum. Baksana buralarda ne geziyorsun oğlum sen? Ay geziyorsun da. Güzel de geziyorsun. Alice daha bu sefer olmadı oğlum. Bak dışarı attılar. Bunaldılar artık. Hayır be. Ya bir gol yenmeyen maç daha geçirebilirdik ya. Ha ilk yarı bitti tamam. Beyler şimdi kimler girecek kimler? Bot. Bir gir bakalım oğlum. <laughs> Akinola, Anderson, Fleck. Eski kaptan. Daha doğrusu eski ikinci kaptan girdi. Dobra da gerçi kendine şans bulmuştu ama çıktı. Oynama, hiç oynamayanları oynatalım. E, Conte sen de Agah'ı dinlendir. Bak Agah da yorulmuş. Duffy sen de Ponomarenko'yu dinlendir. E, Santrafor'da. Okamoto girecek ama Fleck girdi. Devam. Ay. Ulan. Ulan hem penaltı yaptırıyordum hem gol yiyordum ya. Vay arkadaş. Verdikleri pasa yemeyelim ya. Bot harikasın bot. Aa bile gitti aldı. Oha. Oy. İşte bu kötü oldu. Bot çıktın oğlum ama aşırtmayı yedik. Abi topa değebileceği kadar sokulabiliyor ama değemiyor son anda. O kadar da kötü oynamıyorlar bot. Güzelsin. Bot yine çıktı oğlum. Bak öne doğru atıyorlar. Orada dur ha. Olmadı. Kafa botta. İleride birini görüyorum boş. At artık şuraya. Akinola harikasın oğlum. Ya bu takıma bunu yapmalıydık. <laughs> Devam. Ah gelmedi be. Peki devam.
Ulan. Ya hadi be abi. Ya şu, vallahi birebirlerde o kadar etkisiziz ki ya defansif anlamda. Bot çıktın oğlum bak önde hayvan gibi herif var. Kafa golü falan yemiyoruz. Sana, sana, sen de, sen de. Tamam. Arkadaşlar <laughs> birbirimize çarp el, el falan olacak diye korktum. Maçı adamını merak ediyorum. Biz ikinci yarıda bir tane gol attık değil mi? O kötü oldu ya. İkinci yarı Ponomarenko olmuş. Ponomarenko ve Lidl'a e, maçın oyuncusu ödülü vereceğiz. Duffy, Pipli bir bir, Agah bir, Akinola asist, Ali Seda asist. Gayet güzel. Haftanın takımına Akinola'yı ve Ponomarenko'yu sokuyoruz. Ponomarenko'nun gire, gir, ya giriyor zaten de Akinola'nın girmesi şöyle güzel. Abi adam kendine şans bulamıyor son zamanlarda. Girdi mi de haftanın takımına seçiliyor. Bu, bu, bu hak, hakikaten çok güzel bir şey. Bak hatta mesaj da atmış. Umarım beni oynatırsınız diye düşüneceğim diyelim. Beyler on sekizinci ile oynuyoruz ve size bir şey göstereceğim. Bunlar tiki taka oynuyor. Bakayım taktiğe dört dört iki düz. Peki. Puan farkı beş olmuş. Maç eksiği falan da yok Portsmouth'un. Ee, puan farkı üçe düşene kadar bir simülasyon çakalım diyorum. Ne dersiniz? Hem oynadığımız takımda şey on sekizinci. Şöyle bir hızlı simülasyon bir bir. Ponomarenko penaltı kaçırmışsın oğlum. Hem de maçı kazandıracak penaltıyı kaçırmışsın be. İlk golü de Anderson atmış. Helal olsun bak. Beyler Şimşek'e teklif var Tottenham'dan. Ee, artık birincilik takımları istiyor. Ee, şimdilik reddediyorum da. Gidici bunlar. Premier Lig'de bizimle olacaklar mı bilmiyorum. Sevdiğim de stoper ya. Bu sefer on dokuzuncu dört iki üç bir geni standart oynayan, son beş maçta sadece bir galibiyet alan bir takım. Bristol Rovers. Puan farkımız şu an üç. Bunu da simüle ediyorum. Bir önceki simüleyi de kazanabilirdik aslında da Clarkson'ı dinlendirmek için e, ofans orta sahaya başka birini almıştım overall düşük. Bak şimdi kazanacağız. Gör bak. Bak. Aa, oha! Oğlum ne oluyor ya? Overall'lı oyuncularımı sokuyorum yine de kazanamıyorum. Allah Allah. Beyler F A Cup üçüncü tur maçı. E, Leyton Orient bizim ligde bir takım biliyorsunuz. Son beş maçta iki galibiyetleri var. Tiki taka oynuyorlar. Bakalım taktiği. Hmm, okey. Kırmızı kart ve sakatları da var. İlginç. Ayın oyuncusu adaylarında yokuz beyler. Bir düşüşümüz var o kesin de. Clarkson'a bir şans daha veriyorum. Bu maçta ilk on bir başlatıyorum. Bakalım neler yapacak. Agah'la bir ara iyi anlaşıyorlardı. Güzel pas. Harika pas daha. Oğlum çok kolay oldu ya. Ya bazı maçlar böyle beyler ya. Gerçi bunlar da on sekizinci mi ne bizim ligde? Ay. Oy! Little'ım. Ulan gene adamlara şeylerini vermedik ya. Birikti. Alacakları birikti adamların.
Beyler Clarkson. Ee, müthiş bir vücut çalımı. Ardından müthiş bir şut oğlum. Bu, bu herifin şutu kötüydü. Allah Allah. Yani izlemeye değer bir gol attı herif. Helal olsun. Hop. Of çok iyi be. Clarkson hadi oğlum ya. Seni göndermek istemiyorum çünkü. Hep böyle oyna da göndermeyelim. Ya. beş defansa mı dönsem ne yapsam? İlk yarı bitti. Bir takımda kırmızı yok en azından. Pipli kötü oynuyor. Neyse devam abi devam. Güzel. Alisa da yürü oğlum. Ponomarenko sen de yürü. Oy. Bunu atmazsam olmaz beyler. <laughs> Pipli'nin overall'ı şey reytingi düşük diyorduk. Bununla toparlamıştır herhalde. Güzel kontra. Güzel pas attı. Onlar da kalsın da devam et. Hocam devam ettir işte ya. Boz şu barajı. Clarkson geç şöyle. Daha şurada dursan. Çıktık Pipli. Aman Little. Çok güzel Akinola. Attım. Çok güzel. Aliseda koş oğlum. Pipli. Pipli soyunma odasında bir iki laf ettim ilk yarının sonunda. Adam kendine geldi. Müthiş koşu, müthiş dönüş, müthiş vuruş. Aa, gel tekte oynadı. Oğlum koşsana. Atacak Pipli abin sana. Sen de içeri gireceksin şöyle. Sonra şutu atacaksın, kaleci kurtaracak falan. <laughs> Ve bitti dört bir. Güzel. Beyler bu turu da geçtik F A Cup'ta. Yolumuza devam ediyoruz. Bu arada F A Cup'ta şöyle bir hedefim var ama bu sene değil. Gelecek sene Championship'te çıkarsak tabii. E, F A Cup'ı alırsam Premier Lig'e çıktığımız sene Avrupa'da da oynuyor olacağız. O güzel olabilir. Pipli maçın adamı. Güzel. Agah fena oynamamış. Akinola kötü oynamış. Da Silva. Yani kötü derken çok da kötü değiller ama fena değiller. Şimdi hak edenlere çarktan e, şeylerini vereceğim. Hak ettiklerini vereceğim ama önce iki puan farklı lideriz beyler. Burası güzel. Porsche Panamera'mız ve Pipli'miz paylaşıyor beyler. yirmi altı gol. Tabi asist eksiği var. Double double yapamadı Ponomarenko. Evet, ligde Pipli götürüyor. Bir gol farkla. Okey. Asiste Clarkson götürüyor. Bayağı fark yokmuş. O bir şey Pipli yakalamış. Fark açıktı ya. Neyse. Gol yemeyen maçta zaten yokuz. A varmışız. Gene yirmi beşinci ligden girmişiz. <laughs> Finli'miz Lidl'ımız için çeviriyoruz beyler benler. Maçın adamı olmuştu. Vermemiştik. Sonra Ponomarenko, sonra Pipli. Onlara da vereceğiz birer tane. Gel bir trade normal. <laughs> Ah geçti. Reaksiyon çok güzel. Çok güzel, ihtiyacımız olan bir şey. Reaksiyonu elli beşte şöyle yaptık. elli sekiz oldu. Artı beşi de var. Güzel. Şu an Ponomarenko'muz için çeviriyoruz beyler bayanlar. Gel bir trade bölümün sonunda be. Ha bizi mutlu et be.
Şut gücü, uzaktan şut, penaltı. Şut gücü gelsin. O ağları bir delelim. Beyler yaparız. Artı üç şut gücü Ponomarenko'muz. Şut gücü de bayağı iyiymiş. seksen yedi doksan oldu beyler. <laughs> Yani şeyde spor salonunda bayağı çalışmış. Bacak antrenman yapmış. <laughs> Şimdi Pipli için çeviriyorum. Let's go. Bakalım ona ne gelecek. Hadi trade gelsin ya. Bir trade plus gelsin hatta. Güçlendirelim iyice oyuncularımızı. Uzaktan şutu. Ana. Ona da uzaktan şut geldi. Ee, güzel. Uzaktan şut artı üç. Pipli tamam. altmış ikiymiş. Şöyle yaptık. altmış beş oldu. Güzel. Beyler iki yüz doksan bin euromuz var. Transfer dönemine girdik. Ee, bir sonraki bölüm transferleri yapacağım. Artık e, taktik değiştir mi değişmez mi? Yorumlarınızı okudum hepsini. Yine yazarsanız yine okurum. Oradan yazışırız. Ee, karar vereceğim. Gidecek kalacak oyuncularla ilgili konuşmuştuk bir önceki bölümde. Açıp izlerseniz. Ee, bu kadar. Bir sonraki bölüm görüşeceğiz. Çok önemli bir bölüm olacak bir sonraki bölüm. Bay bay.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled.